Abi ailenizden yediğiniz en random dayak.
Ben yok.
Babam futbol oynuyorum diye dövmüştü ya.
Ne dedi?
Abi futbol oynamam yasaktı, bayağı kulüpte kulüpte oynuyordum. Sonra izin verdi, beni izlemeye geldi. Sonra aradan bir hafta geçti. Benim tekrar o ligde maçım oldu. Maça gittim, dükkana geldim. Sen niye top oynuyorsun hala diye dövdü amına koyayım. Geçen hafta izin vermişti ama. Ayakkabımı, kramponumu falan yırttı. Ben sonraki hafta gitmeye devam ettim ama. Gizlice.
Seçim günü Tayyip kazandı diye sinirden beni dövdü. <laughs> Nasıl? Epic shit ya. Abi annem bir keresinde telefonunu çaldırdığı için beni dövmüştü.
Seni niye dövdü?
Sinirini çıkarması gerekiyordu.
Abi yani alakası yok, bir şey uydurdu dövdü. Arabanın kapısını sert çarptığım için beni <laughs> dövdü baba.
Haklı.
Doktora gitmiyorum diye hastalıktan ölürken kafamda sopa kırdı.
Ben de bir neden daha geldi ya. Şu an hatırladım.
Neymiş söyle.
Patates ekmek yiyorum diye.
Ne?
Ya patates ekmek yiyen köylüdür diyordu. Hani işte Avrupa.
Bunun için mi dövdü?
Harbi bu yüzden dövdü. Yasakladı, ben yine yedim. Ve bu yüzden dövdü. Çok küçüktüm ama böyle on yaşında falandım. Patates
Patso,
Baba nasıl bir aile?
yiyen...
Bu nasıl bir aile ya?
patso mu yiyorsun?
Bu nasıl bir aile baba?
Vallahi köylü. Çok Avrupalı bir adamdı sağ olsun Allah'ın Rizelisi.
<laughs>
Yani patates ekmek yiyen köylüdür. Yasakladı ve yedim diye dövdü, yemin ederim. Yalanım varsa yirmi yılda AK Parti iktidarı olsun arkadaşlar.
Babam, babam evde telefonunu kaybetmişti, bulamadım diye dövmüştü.
Vallahi kolpa değil.
Annem arabayı çarptı, çarpmadan bir buçuk saniye önce dur diye bağırdım, bana vurdu. Sözde ben bağırdığım için vurmuş arabayı. <laughs> Sorun sonra hala sorun hala savunuyor haklı olduğunu.
Bir kere Samanyolu açılmıştı abi. Tüplü televizyon vardı. Samanyolu açık diye televizyonu kırmıştı.
<laughs> Ne?
Niye? Sesi kapalı diye mi?
<chuckles> Bizim de saygı vardı sonra pedere.
Açmıyor ki bu.
Ya bizim telefon çalma olayı şöyle. O zaman telefon çalma kalkış falan çok oluyor. Minibüsteyiz. Ee, ben de tam oturacaktım. Kadının birisi bindi. Küçük çocuğu vardı. Kalktım kadına yer verdim. O minibüste işte annemi dızladılar.
Hı. Tamam da seni niye dövüyor dayı bunda?
Sonra indiğinde telefonun çalındığını fark etti. Annem dedi ki ulan annem varken niye başkasına yer verdi diye böyle bir random sebep öğretti. Oysa ki hani çoluklu çocukluya hamileye yer vermeyi anamdan öğrenmişim amına koyayım. E dedim sen böyle öğrettin. O da dedi ki sus lan falan filan pat küt girmeye <laughs> başladı.
<chuckles> Allah Allah.
Babam bir fiske bile vurmadı ama. O başka yollarla yok ediyordu. Odamı toplamıyorum diye tüm eşyalarımı apartmandan aşağı atıp aşağıda ben eşyalarımı toplarken dövmüştü. Babam koltukta oturuyordu. beş yaşındaydım. Osurduğum için babam bana arkadan tekme attı. Duvardan sekip yere düştüm. Taşak değil bu arada. Bir keresinde de arabada eve giderken çişim geldi dedim diye dövdü. Sonra altımı işedim, bir daha dövdü. <laughs> Babam telefonla konuşurken ses yapıyorum diye kafamda Tarkan Dut <laughs> kasetini kırmıştı. Dudu herhalde. Sonra üzüldü kaset kırıldı diye. Dövüp ağlama diye dövmeleri peki.
O kardeşte oluyor ya.
O, o en epiği.
<laughs> Ağlama. Ağlama.
Abi ablan dövüyor muydu seni?
<laughs> Çok iyi. Abim arabayı çaldı diye ben de öyle olmayayım diye beni <laughs> dövdü. Önden dövüyor anladın. Peşindenmiş herif amına koyayım. Ablam şöyle. Bizim yaş aralığımız çok az. Yani literally on üç ay fark var aramızda.
Hı hı.
Ve ben ben her zaman daha gürbüz oldum ablamdan.
Kendi dövmesini aklamaya çalışıyor. Evet abi.
Yani hani ablamı dövebilecek gücüm her zaman vardı hayatım boyunca. Ama hiç ablama elimi kaldırmadım. O canı istediğinde gelip beni bir posta döverdi yani. Ben karşılık vermezdim. Karşılık verirsem Rabbine kavuştururum yani <laughs> o yüzden. O yüzden hiç gelirdi böyle pıt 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 döverdi beni, giderdi. Abi nasıl karşılık vereyim? Ölür yani. Bir kere de abim çorba içmediği için babam abimin kafasını çorbaya soktu. Sonra abim ağladığı için dövdü. Şimdi abim Irak'ta. E yani o, o evde durulmazmış. Bebeğime plastik biberonda su verdiğim için dövdü. <laughs> Bunlar sebepler. İki ablam var, benden sekiz on yaş büyükler. Ben büyürken cehennemi yaşadım. Abla terörü, bakın, Nothing Compares to You diye bir şarkı var ya, o abla terörü için yazılmış. Hiçbir şey abla terörünün önüne geçemez. Terörist bunlar amına koyayım. Sonra büyüdük. Lisedeyiz. Aynı dönem, aynı okula gidiyoruz. İşte ben sınıf falan atlamışım.
Hı.
Ablamla dershaneden dönüyoruz. Her dönüşümüzde ve her gidişimizde nedense otobüste, minibüste sızıyor. Uyuyası geliyor bunun. Omzuma koyuyor kafayı, sızıyor. Ben ödüyorum abi. Ben ödüyorum paso. Bir gün annem çekti kenara. Oğlum dedi, niye sen ödüyorsun dedi.
Dedim ne bileyim yani hani ben erkeğim. Hani dedi, gerizekalı siz aynı şeyi alıyorsunuz dedi harçlığı. Mal mısın sen dedi. Dedim kadın doğru konuşuyor. <laughs> Kadın doğru konuşuyor. Ee, ödemeye devam ettim evet.
O yüzden biz çocuklarımızı dövmüyoruz arkadaşlar. Ders alıyoruz.
Evet yani bu dövmelerin hiçbirisi bir sikime yaramadığı için, aksine e, ruhumuzda yaralar bıraktığı için çocuklarımızı dövmüyoruz efendim. Ocaktan aralığa kadar ezberleyememiştim. Kola içmemi yasakladı. Fanta içtim. Mana kelimesi nedir dedi. Mavi pot dedim. Dayak yedim. <laughs> Benim de annem başıma oturmuştu. Çarpım tablosunu ezberletecek bana hesapta.
Hı.
Böyle masaya vura vura falan ezberletmeye çalışıyor. Ben de ezberleyemiyorum çünkü ezber hiç sevdiğim bir şey değil. Yani hayatım boyunca sevmedim. Ezberlemedim. Ezberlemeyeceğim dedim. İnat ettim anneme. otuz beş yaşıma geldim. Hala ezberimde değil. Ama iki haneli iki tane sayıyı çarparım yani. Kafam çok iyi çalışıyor. Çarpım tablosu bilmem. Sikimde olmaz. Neyse devam edelim efendim. otuz bir çarpı doksan bir o kadar basit ki. üç bin yüzden dokuz tane otuz bir çıkaracağım. Bu kadar. yetmiş bir çıkaracağım yani. üç çıkarırsam ee, iki bin dokuz yüz olur. yetmiş bir çıkarırsam yani easy. Çıkar-
Kaç dayı cevap?
Çıkaramadı amına koyayım.
Cevap kaç cevap? Ya dayı cevabı söylesene.
üç bin iki yüzden kaç çıkaracağım dedim.
Tamam cevabı söyle.
<laughs> üç bin yüzden iki yüz yetmiş bir çıkaracağım.
Kaç?
Ee, iki bin dokuz yüzden yetmiş bir çıkaracağım. Ee, iki bin sekiz yüz yirmi dokuz.
yirmi bir. yirmi bir.
yirmi bir pardon. yirmi dokuz lan ne yirmi biri? Gerizekalı.
otuz bir çarpı doksan bir değil mi?
Evet.
iki bin sekiz yüz yirmi bir ya.
Pardon şey işte iki yüz yetmiş dokuz çıkaracağım, doğru.
Sonu.
Doğru. yirmi bir yapıyor. Doğru. Çıkarırken çıkaramadım.